Dolapları, şu tek dolapları, dolapları. Evet. kapalı dolapların yapacak? İçeri çekmeden falan yapmadı. Daha bakalım ne diyorsunuz? Şey, Şimdi istiyorsanız şu karşıdaki duvar da aynı şekilde yapalım. Çok girişi, çok girişi daraltmayın. Ha şuradan da şunu şurada bir Evet. Kara evladı olarak büyüklerimize hizmet etmek istiyoruz. Ömrünü vatanına veren, çalışmasına veren, bugün emekli olan, Karaköprü'de yaşayan tüm emeklilerimiz için bir yaşam merkezini planlıyoruz. Aslında bir emekliler lokali, emeklilerimizin gidip orada zaman geçirebileceği, sosyalleşebileceği, okuyabileceği, arkadaşlarıyla bir araya gelip sohbet edebileceği, belediyemiz tarafından işletilecek güzel bir merkeze doğru gidiyoruz. İnşallah çok yakın bir tarihte hedefimiz bir ay içerisinde bu yaşam merkezini ebeklerimizi kullanımına sunmaktır. Şimdi yoğun bir çalışma yapılıyor. Gerek dış alanlarıyla, dış mekanlarıyla, gerek bahçesi, çevre düzenlemesiyle, gerekse de içerideki unsurlarla emeklerimizin gayet mutlu olacağı, memnun olacağı bir merkeze doğru gidiyoruz. Biz şuna çok önem veriyoruz. Herkesime kesime adil hizmet etmek istiyoruz. Her kesimi düşünüyoruz, her kesimi Karaköprü'de mutlu etmek bizim temel yaklaşımımız. Bu anlamda güzel faaliyetlerde bulunan hem Park Bahçe Müdürlüğümüzü, hem Kültür ve Sosyal İşler Müdürlüğümüzü huzurlarınızda tebrik ediyorum. Çok yakın bir tarihte emeklerimizin hizmetine girecek.